Dostlar merhabalar, ben Koray Güçlü, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup çektiğim videoları beğenirseniz çok mutlu olurum diyorum ve Fenerbahçe konuşalım diyorum. Fenerbahçe ile ilgili ne konuşalım? Bence Fenerbahçe'nin ideal 11'i nasıl olmalı? Bugünkü konumuz bu. Hepinize göre Fenerbahçe'nin ilk 11'i farklı olabilir. Ben size sadece kendimce nasıl olmalı gerektiğini hem ilk 11'i söyleyeceğim hem de nedenleriyle açıklayacağım. Bence Fenerbahçe'nin ideal 11'i şu şekilde olmalı. Kalede Altay, Gökhan Gönül, Tisserand, Lemos, Caner Erkin. Önlerinde Gustavo Ozan, Perotti, Gustavo Ozan'ın önünde Jose Sosa, diğer tarafta bu size ilginç gelebilir, Garry Rodrigues ve tek forvet Samatta Fenerbahçe'nin bana göre ideal 11'i olmalıdır. Şimdi bu 11'i kurarken 4-2-3-1 sistemiyle kuruyorum. Ben birçok isim, birçok yani meslek büyüğümüz ve birçok spor yazarı, belki Fenerbahçeli futbol sever bu kadro 4-4-2 ya da 3-5-2 oynar diyor ama ben katılmıyorum. Özellikle 3-5-2'nin bu kadro ile 3-5-2 oynamanın çok riskli olacağını düşünüyorum. Ben idealin 4-2-3-1 olduğunu düşünüyorum. Neden bu oyuncuları seçtim? Mesela Novak geldi, neden Caner diyorsun? Şu an Türkiye'de formda oyuncular oynar. Ben Türkiye Ligi'nde hep şöyle söylüyorum. Türkiye Ligi'nde formdaysa kim formdaysa oynar. Caner iyi başladı. Caner'in oynaması gerektiğini düşünüyorum. Tisserand, Lemos, Zanka da gitti. Serdar ve Sadık Hoca pek düşündüğünü görmüyoruz o yüzden. Zaten Gökhan Gönül'de tartışılmaz ki. Gökhan Gönül'ün arkasında da milli sağ bek Nazım Sangare var. Önde herkes farklı düşünebilir. Mesela neden Gustavo Jose Sosa oynatmıyorsun? Neden Gustavo Mert Hakan oynatmıyorsun diyebilirler ama ben Gustavo Ozan'ın bu ideal 11'de en mantıklı durum olduğunu düşünüyorum. En mantıklı ikili olduğunu düşünüyorum. Ön tarafta diyeceksiniz Perotti'ye güveniyor musun? Perotti'ye ben de güvenmiyorum ki gelirken sosyal medyamı takip edenler biraz çekincelerim var. Ama Perotti eğer iyi durumdaysa bu takımda Perotti oynar diye düşünüyorum. Ortada Jose Sosa, Pelkas geldi neden Sosa diyenler olacaktır ama ben tecrübesiyle Türkiye Ligi'nde iyi bilen Sosa ile Fenerbahçe'nin ilk 11'inin öyle kurulması gerektiğini düşünüyorum. Ve Garry Rodrigues en çok herhalde itiraz edeceğiniz isim Garry Rodrigues'tir. Neden Garry Rodrigues? Ben Garry Rodrigues'in iyi bir oyuncu olduğunu her zaman söylüyorum sizlere zaten. Garry Rodrigues kendini bulamadı geçen sene. Ama bu sene bir şansı daha hak ediyor. Ve şans gelirse bu kadro, çünkü geçen seneki kadrodan daha nitelikli bir kadro. Burada gol vuruşlarını da düzeltirse çok böyle sevebileceğiniz bir oyuncu olabilir diye düşünüyorum. Hani orada Ferdi'yi de düşünebilirsiniz. İşte Thiam var. Ki ben Thiam'ı hep söylüyorum. Ben Thiam'ın Fenerbahçe'de ilk 11 oyuncusu olabileceğini asla düşünmüyorum. Onu baştan söyleyeyim.
Enner Valencia kullanılabilir. Ya Perotti'nin sakatlıkları olabilir. Sinan Gümüş de var. Yani Fenerbahçe'nin dediğim gibi çok zaten geniş bir kadrosu var. 40 maç var. Türkiye Kupası'nda da tek maç olsa bile Fenerbahçe'nin bu sezon iki hedefi de şampiyonluk olmalı. Yani ben bu sene nasılsa Türkiye Ligi'nde şampiyon olacağım, Türkiye Kupası'nı kale almayayım diye bir durum olamaz. Sen 2 sene 6. 7. olmuşsun. Türkiye Kupası'nı da almak zorundasın. Bu taraftara da borçlusunuz. Bütün futbolcular bunu çok iyi bilmeli. Ona göre mücadele etmeli. Onu baştan söyleyeyim. Ama ben Fenerbahçe'nin bu verdiğim ideal kadroyla şampiyonluğun en büyük adaylarından olduğunu düşünüyorum. Ama şunu net şekilde söyleyeyim. Şu an uçuyor, kaçıyor, mükemmel top oynayan diyen büyüklerime, benim gibi yorum yapan, spor yazarlığı yapan arkadaşlarıma çok güvenmeyin. Fenerbahçe'nin gideceği çok yol var. Fenerbahçe'nin ciddi ciddi alması gereken yollar var. Fenerbahçe için zamana ihtiyaç var arkadaşlar. Ama şu anki gördüğüm ligde Fenerbahçe şampiyonluğu oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Ve şampiyonluğun en büyük adaylarından da biri kesinlikle Fenerbahçe olacaktır. Erol Hoca'ya güvenin ama Erol Hoca da özellikle son 2-3 maç oyuncu değişikliklerinde hatalar yaptı. Onları biraz düzeltmeli diyorum. Bütün Fenerbahçe'ye muhteşem bir sezon diliyorum. Kanalıma da abone olursanız sevinirim diyorum. Herkese kalın sağlıcakla diyorum. Eyvallah.